Yani neymiş kardeşim? Fen, bilim, teknoloji, silah. Bu kadar basit. İşte Yıldırım'ın da Murat'ın da en önemli elindeki argüman silahtır, teknolojidir. Ve orada çok çetin bir savaştan sonra Murat Hüdavendigar kazandı. Sonra çadırına geçti. Çadırında dediler ki Sırplı bir asil olan, bir soylu olan Miloš Obilić sizinle görüşmek istiyor. Gelsin dedi. Dediler ki gelmesin sultanım. Ne görüşeceksin onunla? Dedi ki benim huzuruma çıkmak isteyen insana hayır demem, gelsin. Gelir ve çadırın içinde işte bir tarafına soktuğu, sakladığı bir bıçakla Murat Hüdavendigar'ı şehit eder.
Bu olay Murat şeyde gezerken, savaş alanında gezerken olmuyor muydu?
Evet. Hep böyle anlatılır. Ben de birkaç yerde böyle söyledim. Su diyen birine su vermiş buradan. Fakat son yapılan bilimsel bulgular Halil İnalcık'ın Devlet-i Aliye kitabı, Nikolay Yorgan'ın kitabı, efendim o dönemin kronik kitapları bir elçi olarak geldiğinde çadırda öldürüldü. Çadırda şehit edildi.